Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Başaklar için. Dedim ve kart kendini attı. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek ve merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili Başaklar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, deste enerjisini yorumlayarak başlamak istiyorum. Asılan Adam kartıyla başladık siz sevgili Başaklar için. Şimdi uzun zamandır askıya aldığınız işleriniz için bu dönemde harekete geçebilirsiniz veya bunlar için böyle tekrardan bir düşünme yapabilirsiniz. Yani bir sorgulama. Evet, ben bu işi askıya aldım. Bunu yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım gibi böyle bir sorguladığınız dönem olacak. Niyetinizdeki işlerle, askıya aldığınız işlerle ilgili. İmparatoriçe kart diyor ki bize enerjiniz yüksek olacak. Bolluk, bereket enerjisi içerisinde olacaksınız. Özellikle de beklediğiniz haberler varsa bu haberler peş peşe gelecek, hızlı bir şekilde ve güzel, olumlu bir şekilde gelecek. Gelecek olan haberler sizi sevindirecek, mutlu olacaksınız. Bakın değnekleriniz tomurcuklanmış. Yani gelecek olan haberleriniz güzel bir şekilde gelecek ve hızlı bir şekilde gelecek peş peşe. Yıldız kartı şifa kartıdır, umut kartıdır, şans kartıdır. Dediğim gibi İmparatoriçe kartı ile beraber enerjinizin yüksek olduğu, bolluk, bereket içerisinde olacağınız bir süreç olacak siz sevgili Başaklar için. Şimdi kartlarımızı tek tek yorumlayalım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek. Kupa Kraliçesi, Değnek Kraliçesi, Tılsım Onlusu, Değnek Dörtlüsü, Değnek Şövalyesi, Kılıç İkilisi, Aziz Kartı ve Değnek Yedilisi. Bakın resmi bir kurumdan bir haberiniz var sevgili Başaklar. Az önce dedim ki beklediğiniz haberler peş peşe gelecek ve güzel bir şekilde gelecek. Gelecek olan haberler de sizi mutlu edecek. Şu anda ikilemleriniz var, tedirginlikleriniz var, korkularınız var. Bu bekleme sürecinde ne yapmalıyım? Acaba bu süreci beklemeli miyim? Yoksa eğer niyetinizde başka işler varsa, başka atmak istediğiniz adımlar varsa bunlar için harekete mi geçmeliyim gibi Hep böyle bir ikilem, tedirginlik var ama dediğim gibi beklediğiniz haberler geliyor. Özellikle de resmi bir kurumdan gelecek olan haber maddi ve manevi sizi çok mutlu edecek. Bir nasip elde edeceksiniz. Dualarınız kabul oluyor. Bakın siz bu durumla ilgili uzun süredir de mücadele veriyorsunuz. Bir sabırsızlık enerjisi içerisindesiniz ama kartlarımız diyor ki daha sakin olun. Çünkü beklediğiniz haberler geliyor. Şöyle bir kart daha çekelim. Kupa Kraliçesi ve Değnek Şövalyesi üzerine. Dedim ve kart kendine attı. Bakın kupası. Size çok güzel bir kapı açılacak arkadaşlar. Yani bu tam olarak neyle ilgili tabii ki de bilemiyorum ama yani bu açılacak kapı hayatınızda böyle bir ilahi, ben deriz ya böyle bir anda karşıma böyle bir fırsat çıktı ya da böyle bir anda hayatım değişti. Çok güzel bir başlangıç olacak size. Dualarınız kabul oluyor sevgili Başaklar. Bolluk bereket enerjisi sizinle. Değnek üçlüsü, yıldız kartı, kupa prensi, ölüm kartı, kılıç dörtlüsü, de kılıç şövalyesi, iki kart geldi. Araba kartı ve adalet kartı. Evet, haksızlığa uğrayan sevgili Başaklar, özellikle de partnerim, eşim bana sırtını döndü, beni yarı yolda bıraktı, bana hak ettiğim ilgiyi, hak ettiğim sevgiyi göstermedi. Yani ben ona verdiğim emeklerin hepsinde pişman oldum. Çünkü o hiçbirini hak etmedi. Diğer arkadaşlar varsa bakın ölüm kartı diyor ki üzerine gelen araba kartı. Sizin için bir dönem kapanıyor, başka bir dönem açılıyor. Bu sefer karşı taraf size adım atacak, sizi kazanmak için, size kendini affettirmek için. Ama burada kişi ne kadar bekliyor olsanız da aslında bu biraz da ilahi adaletin tecelli etmesini beklemeniz. Yani karşı tarafa duyduğunuz duygudan da ziyade bana yaptığı haksızlığın karşılığını bulsun. Bana yaptığı haksızlığın aynısını o da görsün, o da bulsun gibi böyle bir ilahi adaletin tecelli etmesini istiyorsunuz. Ve adalet kartı diyor ki sabırlı olun çünkü giden tıpış tıpış geri geliyor. Kişinin size adım atmasıyla beraber evet sizin için zorlu bir süreç bitecek. Bir şifa, bir rahatlama yaşayacaksınız. Ve bu kişiye bir öfke patlaması yaşayacaksınız. Yani o ana kadar sustuğunuz, içinize attığınız her şeyi kişinin size adım atmasıyla, sizden şans istemesiyle siz o içinizde biriktirdiğiniz her şeyi dile getireceksiniz ve kendi yolunuza bakacaksınız. Yani dediğim gibi burada duygu besleseniz dahi diyorsunuz ki ben artık geleceğime bakıyorum, ardıma bakmıyorum. Çünkü ben sana çok emek verdim, çok çaba gösterdim ama sen hiçbirini hak etmedin. Evet, siz bir sayfayı bitiriyorsunuz, kendinize yeni bir sayfa açacaksınız ama içiniz rahat olsun ki ilahi adalet tecelli ediyor.
Evet, bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Dünya kartı, değnek kralı, kupa beşlisi, büyücü kartı, değnek altılısı, imparator, aşıklar ve tılsım kraliçesi. Öncelikle sevgili Başaklar, aşk konularınızın gündemde olduğu bir süreç olacak. Burada bakın sizin adım atmak istediğiniz biri var ama bir şeyleri inat ediyorsunuz, bir şeyleri gurur yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben seni çok özlesem de sana adım atamıyorum. Aslında bu isteğiniz, niyetiniz var, iletişim kurmak istiyorsunuz. Onu merak ediyorsunuz, onunla karşılaşmak istiyorsunuz, onunla konuşmak istiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ben sensiz bir yarım, yani kendimi yarım hissediyorum. Seninle tamamlandığımı, bütünleştiğimi hissediyorum. Ama burada inat yaptığınız bir durum var. Gurur yaptığınız bir durum var. Bakın İmparator değnek kralı ki Aslan Burcu'nu temsil eder. Değnek altılısı da Aslan Burcu'nu temsil eder. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar için şunu söylemek istiyorum. Evet, bu süreç biraz daha devam edecek. Bu kopukluk, bu ayrılık süreci devam edecek. Ama özellikle de Haziran sonu Temmuz başında, bakın Temmuz başında bu durumla ilgili bir karşılıklı konuşma olacak ama bu sürece kadar iletişim olmuyor, görünmüyor kartlarımızda ve bu süreçte yani Temmuz başı dahil olmak üzere bir tamamlanma enerjisi yaşayacaksınız. Ama dediğim gibi bunun için biraz süreç var. Şöyle bir kart daha çekelim. Evet, o zaman bir adım atacaksınız. Çünkü burada pişmanlık duyan sizsiniz arkadaşlar. Yani burada ya aileyle ilgili bir mesele var arada. Çünkü bir kadın enerjisi var ama bu daha çok bir anne, bir abla ya da böyle bir üçüncü etmenlerden dolayı sanki bir bitiş, bir sonlama, bir ayrılık var. Üçüncü kişi enerjisi yok burada. Bu kısmı uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Dediğim tarihlerde de bir hareketlilik, bir iletişim olacak ama o sürece kadar da böyle bir sabit enerji var. Yani bu durum sabit bir şekilde devam edecek. Bir kart daha çekelim. Evet, çok korkuyorsunuz, çok kaygılanıyorsunuz, çok endişeleniyorsunuz, çok özlüyorsunuz. Sanki bu süreç hiç bitmeyecekmiş gibi. Ama bitecek arkadaşlar. Biraz daha sabırlı olun. Evet, şimdi 3 kart daha çekelim genel enerjilere niyeten.
Kılıç Kralı, Tılsım Altılısı ve Tılsım Kralı. Sevgili Başaklar, Boğa burcu ya da Terazi burcu ya da bu enerjiler bir kişiden alacağınız maddi bir destek var ve bu büyük bir destek olacak arkadaşlar. Bu kişi güçlü biri, maddi ve manevi güçlü biri. Kişiden size böyle bir iş fırsatı da gelebilir ama burada daha çok hissiyatın bir büyük meblağda bir para, bir nasip gelecek ve biraz sanki karamsar bakıyorsunuz. Bu beklediğiniz yardım gelmeyecekmiş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama gelecek ayın 6'sı 16'sı gibi tarihlerde 6 vakitlere çok dikkat edin çünkü çok güzel bir nasip var size. Ya terazi ya da boğa burcu bu enerjilerde bir kişiden de olabilir. Evet, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.